Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Boom Beach oynuyoruz. Ve yine şey geldi. Hemen bunları alalım. Boom Beach'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Önceden çekmiştim, onu sildim. Arttırmak istemedim. Ondan sonra başlamak istedim. Evet, buradan ne alsak? Odunumuz iyi var. Bakalım şimdi buradan yapabiliyor muyuz? Acaba ne olacak? Şuradan bir tanesini vermek istiyorum. Senden bir şey olmaz. Güç taşına gerek yok. Hemen şuradan kıralım. 4 tane oldu. 6 tane oldu. Şimdi nereye saldırsak? Bir dakika. Saldırmışlar. Onu izlemek istiyorum ben. Ah, evet, burası daha olurken saldırmışlar. Videolar haftada bir ya da haftada iki günde gelebilir. Şöyle azıcık hızlandıralım, askerimi koysun ki burada yavaşlatabiliriz. Bu çalışsa iyi olurdu. Patlatmış ama kaybetmiş, onu biliyorum. Gerizekalı keşke o alev silahlarını atsaydı, onu ben atardım ona silahını. Yani böyle. Gerizekalı direkt ben de patlatıp direkt şuraya göndermedi şu abi. Evet. Askerimiz sınırına girdi. Ve öldü. Evet. Ben bu olmamış. Bunu söyleyebilirim. Vay pislik. Buraya nasıl inebilirim onu bilen var mı? <laughs> Şimdi böyle inebilirim bak. İyi düşündüm. Aslında o bomba topunu hep patlatıp gidiyordum. Şimdi bunu yaparsam ha, patladı, süper. Ay, ay. Direkt zaten şöyle bildiğiniz gibi şöyle yapınca her şeyi neredeyse halletmiş oluyoruz. Es geç artık, o bile rahatsız edemeyecek. Al buna. Oo, mayına gitme, mayına gitme abi. Bana gönderirsem.
Böyle öldük. Nasıl yenebilirim? Lütfen yorumlara yazın. Ne yapsak? Buraya tankla yenebilir miyim artık? Yenerim. Önce tank yapalım. Tanklarım 140 vuruyor ama çok hemen öldüremeyeceklerini zaten şey yapıyorum. Şimdi 231 tane odunumuz var. 27. seviyeyiz. Bunu 268. 97 tane. Hay abi ya, bunu yükseltmem lazım. 4 değil de şunu üçüncüsünü yükseltelim hemen 3 saate. Demiri kaç tane istiyorum onu merak ediyorum. 28.000. Onu öyle yapalım. İyi. Arkadaşlar kasanızı lütfen yani hemen geliştirin ki adamlar size saldırdığında çok eşyanızı alamasın. Alırlar, az eşyanızı alırlar. Yani o yüzden kasa önemli. Silahlarınızı zaten güçlü yapınca yenmeleri zor oluyor. O yüzden benimkiler çok güçlü değil. Ben onu söylemek istiyorum hemen. Hepsini şöyle sıralayalım. Bir daha saldırdıklarında böyle şey olmasın. Evet. Şunu da şöyle koyalım. Bakayım. Abi oraya yetişmiyor. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Tamam tamam. Bu kadar yeter. Bak bunu götürebilirim öbür kenara. Buraya koymam. Tamamdır. Onu da yaptık. Taşı alalım hemen 5000 tane. 39 tane de elmasımız var. Hemen şunları değiştirmek istiyorum. 36'ları saldırınca yenemiyorum. 36'lar bana göre çok güçlü şu an. Evet, kaç tane istihbaratımız var ona bakmak istiyorum. 24 tane var. 28 açılıyor. Bayağı bir harcadık. Harcadım. Bayağı bir yaptık. Hepsini de yendik arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle sıralamaya yok. Yıldızlar mı?
Heh, burada. Sonra ilk 5 diyelim. İlk 5 diyorum ya. Buradan tıklayalım. Kendimize bir bakalım. Bakalım. Lan gözükmüyor mu? Lan. Az kişi var. 50 kişi, 50 kişi katılır. Yani. Vay, ama Emrah çok güçsüzdü. Savaşımı izleyelim hatta bir tane. Oh, süperdi bu. Bir şey olmaz benim için. Ölseler de bir şey olmaz. Tanklar asla ölmez. Aldık hızlı tanklar. Vay, koşun güzel. Hemen sinirimi bozma abicim. Tamam. Bir şey olmaz yani. Ateş etlerinin birine bir şey olur. Hı. Aramızda olmamış. Neyse. Bu 15 videolar kısa olacak. Yani çok da uzun değil. Ben de size buradan bunu söylemek isterim. Ne var? Ben okey. İyi bir elmas veren istiyorum. Elmas elmas. Vermiyor. İyi bak, bu iyi. 84.000 13 saate gönderelim. Bu ne zaman gelmiş, bir dakika? 20 saat önce gelmiş. Doktor T yani. Hepsini yendiğim için. Oh. Aa, onu yenmişti. İki tane adamla füzesiyle yendi ya. Hep de adam. Ya. 34 tane el saldırmış. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın arkadaşlar.